Tekrardan merhabalar. Koşullu dağılımlar kavramını bu kez de sürekli rassal değişkenler için inceliyor olacağız. Ee, bir önceki videomuzda kesikli rassal değişkenler için öğrenmiştik ve demiştik ki e, kesikli rassal değişkenlere ilişkin iki, iki rassal değişkene ilişkin e, koşullu bir e, olasılık kütle fonksiyonu soruluyorsa hangi rassal değişkene ilişkin gözlem yapılıyorsa o rassal değişkenin marjinal olasılık kütle fonksiyonunu hesaplamak gerekiyor ya da marjinal olasılık kütle değerini hesaplamak gerekiyor demiştik. Burada da benzer bir yaklaşımla e, koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonundan bahsedeceğiz. Şimdi X ve Y sürekli rassal değişkenler olsun. E, yine bu rassal değişkenlerden bir tanesi gözlemlendiği durumda ve değer bir, belirli bir değere eşit olduğu gözlemlendiği durumda X'in koşullu olasılık dağılımı ile ilgileniyor olabiliriz. Mesela e, ikinci el bir otomobilin kilometre sayıcının on beş bin kilometreyi gösterirken e, fiyat dağılımı, ikinci el fiyat dağılımı ile ilgileniyor olabiliriz. O zaman e, ikinci el fiyatı ile ilgili dağılım koşullu olasılık dağılımı olacaktır. Ve biz bu durumda e, fiyatın koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonu ile ilgileniyor olacağız. E, ne gözlemlendiği durumda? Kilometre sayacı gözlemlendiği durumda. Peki bu koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonunu nasıl bulacağız? Eğer bunu bulabilirsek tüm olasılık sorularına cevap verebiliriz. Bunu da aynı kesikli rassal değişkenlerde olduğu gibi bu kez F ile sembolize ediyoruz ve yine indekste X koşul Y yer alıyor ki X'in Y'ye koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonu olduğu anlamına gelsin diye. E, bu olasılık yoğunluk fonksiyonu X'in X rassal değişkene ait ve e, çeşitli e, gerçek sayı değerlerini almaya ilişkin yoğunluk değerlerini veriyor ve y'nin y'ye eşit olduğu, küçük y'ye eşit olduğu durumda veriyor. Yani içerideki ifadede de bu rast fonksiyonun x'in, küçük x'in bir fonksiyon olduğu ve e, rassal y rassal değişkenin y'ye eşit olduğu gözlemlendiği söylenmekte. Şimdi e, bu ifadeyi peki nasıl e, oluşturuyoruz? Bu rassal değişkene ilişkin, e, pardon, bu olasılık e, yoğunluk fonksiyonu, koşul olasılık yoğunluk fonksiyonu nasıl hesaplıyoruz? E, aynı şekilde bu kez payda e, bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonu, payda da da y rassal değişkenin, yani gözlemlenen rassal değişkenin y'ye eşit olduğu e, marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonu değeri yer alıyor. E, dolayısıyla görüldüğü gibi gene eğer koşullandırma y rassal değişkenine yapılıyorsa o zaman y'nin marjinal dağılımı, marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonu payda da ihtiyacımız oluyor. Y'nin küçük y'ye eşit olduğu gözlemlendiği durumda e, y'nin marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonunun pozitif olması lazım.
Ki bu ifade bir e, doğruluk kazansın, belirli bir ifade olsun. E, çünkü aksi takdirde y'nin y'ye eşit olduğu gözlemleniyorsa bu olasılık yoğunluk fonksiyonunun e, sıfır olması mümkün değildir ya da eğer olasılık yoğunluk fonksiyonu sıfırsa y'nin y'ye eşit olduğu gözlemlenmiş olamaz. Şimdi e, bir de x ve y rassal değişkenleri eğer birbirinden bağımsız olursa yine e, koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonunu aynı şekilde açıyoruz. Bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonunu y'nin marjinal olasılık yoğunluk fonksiyon değerine bölerek. Tabi burada y değerinin spesifik olarak eşit olduğu küçük y değeri verilirse eğer bu y değerini bu fonksiyonlara girebiliyorsunuz. Bunu unutmayın. Verilmediği takdirde y'nin herhangi bir y değerine eşit olduğu durumdaki e, genel olasılık koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonu yazarken de y hala bir değişken olarak yer alıyordu. Birazdan uygulamalarımızda göreceğiz. Şimdi x ve y eğer bağımsız olursa biliyoruz ki sürekli rassal değişkenler için bağımsızlık ifadesi bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonunun marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonları çarpımına eşit olduğu anlamına geliyordu. Ee, bağımsız oldukları durumda da paydada yer alan ve payda yer alan e, y'ye ait marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonları birbirini götürecek ve e, geriye sadece x'in marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonu kalacak. Bu ne anlama geliyor? Görüldüğü gibi e, y ne olursa olsun eğer x ve y bağımsızlarsa y'ye ilişkin hangi gözlem yapılırsa yapılsın x'in olasılık yoğunluk fonksiyonu değişmez. Her zaman kendi marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonuna eşittir. Yani y'nin hangi değeri aldığı onu etkilemez diyoruz. Sırf bu sadeleştirmeden ötürü ama bağımsız değillerse e, bu açılımı yapamayacağınızdan ötürü, yani bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonu marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonları çarpımı ile ifade edemeyeceğinizden ötürü e, ne diyecek, ne, ne anlama gelmektedir bu? E, her seferinde y'nin aldığı spesifik bir değere bağlı olarak x'in marjinal olasılık e, pardon koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonu değişkenlik gösterecektir. Şimdi buna ilişkin bir örnek çözelim. Ee, X ve Y'nin bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonu verilmiş. iki eksi x eksi y olarak verilmiş bu bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonu. Her iki rassal değişkende sıfır ile bir arasında değerler alabiliyor sürekli olarak. Başka bölgelerde değer alamıyorlar. Dolayısıyla e, olasılık yoğunluk fonksiyonumuz e, bu şekilde verilmiş. Ve biz daha önce de e, bunu şey yapmıştık, tespit etmiştik hatırlarsınız. Burada x ve y rassal değişkenleri bağımsız değillerdi. Yani bağımlıydılar. Ve y'nin alabileceği spesifik bir değere göre x'in koşullu olasılık değerleri çeşitlilik gösterecektir. Mesela B şıkkında soruluyor. Y'nin sıfır nokta yetmiş beşe eşit olduğu durumda x'in sıfır nokta iki ile sıfır nokta beş arasında olma olasılığı nedir diye soruluyor.
E, y'nin e, sıfır nokta yetmiş beş eşit olduğu durumda bu olasılık başka bir değerken y'nin başka bir değere eşit olduğu durumda bu olasılık başka bir değer çıkacaktır. Bu e, bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonuna göre, çünkü bağımsız olmadıklarını biliyoruz. Şimdi ilk önce bize y'nin sıfır nokta yetmiş beş olduğu durumda x'in koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonu bulmamız istenmiş. A şıkkını bulursak zaten B şıkkını rahatlıkla cevaplayabiliriz. Çünkü x'in y'nin sıfır nokta yetmiş beş eşit olduğu durumdaki bir koşullu olasılık ifadesi sorulmuş. A şıkkında bulduğumuz koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonunu sıfır nokta iki ile sıfır nokta beş arasında integralini alarak B şıkkında cevaplayabiliriz. Şimdi x'in y'ye koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonunu bulabilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonunu y'ye ilişkin marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonuna böleceğiz. Şimdi y'ye ilişkin marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonunu önceki haftalarda bulmuştuk ama burada bir tekrarlayalım. Ne yapıyorduk? Y'nin marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonu için bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonunu x ekseninde integralini alıyorduk. Y'nin herhangi spesifik bir değeri için x her zaman sıfır ile bir arasında değerler alabildiğinden sıfır ile bir arasında x'e göre bu integrali aldığımızda y'ye ilişkin marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonu üç bölü iki eksi y olarak buluyorduk. Geçtiğimiz bölümler bölümde de bunu yedinci bölümün başında bunları gördük. Ve x'in y'ye koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonu bulmak için de bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonu y'nin marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonuna bölüyoruz. Y'yi şu an sıfır nokta yetmiş beş olarak girmezsek biz aslında bu fonksiyonu kullanarak mesela y sıfır nokta yetmiş beş değil de sıfır nokta beş olarak gözlemlendi. Bu durumda aynı olasılığı cevaplamaya çalışalım gibi bir soru olsaydı o zaman buradaki y'nin yerine sıfır nokta beş girecektik. Yani bu iki fonksiyonun oranı genel olarak bize y'nin herhangi bir değere eşit olduğu durumdaki x'in koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonunu hesaplamamıza olanak tanıyor. Y'ye çeşitli değerler girerek bu soruda da y'nin sıfır nokta yetmiş beş olarak gözlemlendiği söylendiği için y'nin sıfır nokta yetmiş beş olarak girilmesi gerekiyor. Ve buradan da beş eksi dört x bölü üç olarak buluyoruz x'in koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonunu. Ve şimdi de son olarak e, y'nin sıfır nokta yetmiş beş olduğu durumda x'in sıfır nokta iki ile sıfır nokta beş arasında yer alma olasılığı deyince y'nin sıfır nokta yetmiş beş olduğu durumda x'in koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonunu yukarıda hesapladığımız koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonu sıfır nokta iki ile sıfır nokta beş arasında integral alacağız. Yani beş eksi dört x bölü üçün integrali alınacak. sıfır nokta beş ve sıfır nokta iki değerleri üst ve alt sınır olarak girilecek ve aradaki fark bize bu olasılığı verecek dokuz bölü yirmi beş olarak hesaplanacak.
Peki tekrar söyleyelim. A şıkkında x'in y eşittir sıfır nokta yetmiş beş değil de sıfır nokta yirmi beş olduğu durumdaki koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonu hesaplayınız ve aynı olasılığı yine y'nin sıfır nokta yirmi beş olduğu durumda, gözlemlendiği durumda bulunuz deseydi yapmamız gereken tek değişiklik ne olacaktı? A şıkkında bu iki fonksiyonun oranını aldıktan sonra y'nin yerine sıfır nokta yirmi beş değerini girmek gerekiyor olacaktı. Bu durumda tabii farklı bir sonuç elde ediyor olacaktık ve aşağıdaki olasılık da farklı çıkıyor olacaktı. Bir diğer soruda yine x ve y rassal değişkenlerine ait e, olasılık yoğunluk fonksiyonu verilmiş. Bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonu verilmiş. on iki bölü beş x çarpı iki eksi x eksi y olarak verilmiş. Yine x ve y rassal değişkenlere sıfır bir aralığında değerler alabiliyor. Ee, A şıkkında da ne sorulmuş? X'in y eşittir küçük y'ye eşit olduğu durumdaki koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonu hesaplayınız. Bakın bu olasılık yoğunluk fonksiyonu x'in bir fonksiyonu olacak. Çünkü koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonu x'e ait. Ama y'nin küçük y değerine, bilinmeyen küçük y değerine eşit olduğu durumda ki koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonu olduğu için biz y'yi hala fonksiyon içinde göreceğiz A şıkkının içinde. Sonra B şıkkına geçtiğimizde diyor ki x'in y eşittir sıfır nokta beş olduğu durumdaki koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonu hesaplayınız diyor. A şıkkında bulduğumuz koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonunda y'nin yerine sıfır nokta beş girdiğimiz zaman B şıkkında x'e ait, tamamen x'e ait bir koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonu bulacağız. Ve C şıkkını cevaplamak için de y'nin sıfır nokta beş olduğu durumda x'in sıfır nokta iki ile sıfır nokta sekiz arasında olma olasılığını bulabilmek için de B şıkkında bulduğumuz x'e bağlı fonksiyonun sıfır nokta iki ile sıfır nokta sekiz arasındaki integralini alacağız x operatörüne bağlı olarak. Şimdi x'in y eşittir y olduğu durumdaki koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonu için ne yapmamız gerekiyor? Bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonunu y'nin marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonuna bölmemiz gerekiyor demiştik. O yüzden ilk önce y'nin marjinal dağılımını, marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonunu bulalım. Nedir? on iki bölü beş x çarpı iki eksi x eksi y fonksiyonunun x'e göre integral alınacak değil mi arkadaşlar? Y'nin marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonu için bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonu x'e göre integral alıyoruz. Herhangi spesifik bir y değeri için x'in alabileceği değerler her zaman sıfır ile bir arasında. O yüzden sıfır ile bir arasında alıyoruz bu integrali. X'e göre bu integrali aldığımız zaman ve x'in yerine bir ve sıfır değerlerini koyup farkı aldığımız zaman da sekiz eksi altı y bölü beş olarak çıkıyor y'nin marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonu. Şimdi bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonu y'nin marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonuna böldüğümüz zaman y'nin herhangi bir Y küçük y değerine eşit olduğu durumdaki x'in olasılık yoğunluk fonksiyonu bulmuş oluyoruz. Bu fonksiyon x'in bir fonksiyonu, y ise gözlemlenen bir değer. Ama bu gözlemlenen değer şu an afaki bilinmeyen bir değer olduğu için biz bu y değerini hala bu fonksiyon içerisinde görüyoruz. Halbuki bu y'ye ait bir fonksiyon değil, bunu unutmayalım. Ee, şimdi y'nin sıfır nokta beş olduğu durumda x'in koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonu içinde yukarıdaki bulunan bu fonksiyonda y'nin yerine sıfır nokta beş koyacağız. Ve fonksiyonun değerini göreceğiz. on sekiz x eksi on iki x kare bölü beş. Yani x'in y'nin sıfır nokta beşe eşit olduğu durumdaki koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonu buymuş. on sekiz x eksi on iki x kare bölü beş. O zaman C şıkkında istenilen y'nin sıfır nokta beş olduğu durumda x'in sıfır nokta iki ile sıfır nokta sekiz arasında bulunma olasılığı nasıl bulunacak? Ee, A, B şıkkında hesaplamış olduğumuz koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonunu x operatörüne göre sıfır nokta iki ile sıfır nokta sekiz arasında integralini alacağız. Ve değerleri yerine koyduğumuz zaman da sıfır nokta altı bin yedi yüz altmış sekiz olarak cevabı bulmuş olacağız. Son bir soru daha çözelim. X ve Y'nin bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonu verilmiş. Her iki rassal değişken de sıfır ile sonsuz arasında değerler alabiliyor. Bu kez üst sınır yok rassal değişkenlerin. Her iki rassal değişken de sıfır ile sonsuz arasında değerler alabiliyor. Ve bu bölgede, yani pozitif değerler aldıkları bu bölgede bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonu bir bölü y çarpı e üzeri eksi y artı x bölü y olarak verilmiş. A şıkkında yine x'in y'ye koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonu soruluyor. Y'nin herhangi bir küçük y değerine eşit olduğu durumda, yani yine bilinmeyen bir y değerine bağlı olarak x'in koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonu soruluyor. Ne yapıyoruz? Bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonunu y'nin marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonuna bölmemiz gerekiyor. O yüzden ilk önce y'nin marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonu hesaplayalım. Ne yapıyoruz? Bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonunu x'e göre integralini alıyoruz. Herhangi spesifik bir y değeri için x'in yine sıfır ile sonsuz arasında değer alabildiğini gördüğümüzden ötürü bu integrali sıfır ile sonsuz arasında alıyor olacağız. Ee, x'e göre. Ve integral x'e göre alındıktan sonra eksi e üzeri eksi y artı x bölü y olarak karşımıza çıkacak. X'in yerine sonsuz ve sıfır değerlerini girip farkı alınca da e üzeri eksi y'yi bulmuş olacağız. Bakın y'nin marjinal olarak olasılık yoğunluk fonksiyonunu e üzeri eksi y bulduk. Yani standart eksponansiyel dağılım, standart üssel dağılım. Lambdası bire eşit olan üssel rassal değişkenin olasılık yoğunluk fonksiyonu. Yani y her ne kadar x'e bağımlı olsa da bu soruda, y x'e bağımlı, x'e bağımlı da olsa marjinal olarak kendisi standart üssel rassal değişkenmiş.
Şimdi x'in y'ye koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonunu bulalım. X'in herhangi bir y'nin herhangi bir küçük y değerine eşit olduğu durumda x'in marjinal olas-, e, koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonu x ve y'ye ait bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonunun y'nin marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonuna oranı olacak. Yani bizim bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonunu y'nin marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonu bölmemiz lazım. O da bir bölü y çarpı e üzeri eksi x bölü y olarak çıkıyor. Buraya da dikkat ederseniz e, x'in y'ye koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonu, o da üssel bir rassal değişken. Yalnız x'in oran parametresi bir bölü y'ye eşit. Ya da bir başka deyişle y, x rassal değişkeninin ortalamasını temsil ediyor. Yani bir başka deyişle ortalaması, ortalaması rassal olan ve yine standart üssel olan bir üssel rassal değişkenmiş x. Dikkat ederseniz bir bölü y x rassal değişkenin x üssel rassal değişkenin oran parametresine eşit. Ve oran parametresi bir bölü y olduğu için ortalaması x rassal değişkenin ortalaması y'ye eşit olacak. Yani y rassal değişkeni aslında x rassal değişkeni, x üssel rassal değişkenin ortalamasını temsil eden başka bir rassal değişken. Burada çok enteresan bir şey görüyoruz. Görüldüğü gibi bir rassal değişkenin parametresi de rassal olabiliyor aslında. Yani rassal bir parametreye sahip bir rassal değişkenden bahsediyoruz. X'in y'ye koşullu dağılımını incelediğimiz zaman. Ee, y'nin bire eşit olduğu durumdaki x'e ait koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonunu bulmamız istenmiş. B şıkkında soruya da geri dönelim. Soruda da e, o denmiş. Y sıfır nokta bir olursa, pardon, Y bir olursa, burada bir yanlışlık olmuş. Y sıfır nokta bir değil de e, Y bir olduğu durumdaki koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonunu hesaplamamız isteniyor aslında. E, burada bir ufak bir hata olmuş. E, Y'nin bir olduğu durumda x'e ait koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonu da ne olacaktır? Küçük y'nin yerine bir yazarak bulabilirsiniz. Ve görüldüğü gibi eğer y değeri bire eşit olursa, spesifik olarak y değeri bire eşit olduğu gözlemlenirse x rassal değişkeni de standart bir üssel rassal değişkene dönüşüyormuş. Son olarak da y'nin bir olduğu durumda x'e ait olasılık ifadesi sorulmuş. X'in bir ile iki arasında olma olasılığı nedir diye sorulmuş. O zaman yukarıda y'nin bir olduğu durumdaki x'in koşullu olasılık yoğunluk fonksiyonunu, yani e üzeri e, eksi x'i bir ve iki arasında integralini alacağız. Ya da bir başka deyişle standart üssel rassal değişkene ait olasılık yoğunluk fonksiyonu bir ile iki arasında integralini alacağız ve cevabı bulacağız. Ya da isterseniz şunu da yapabilirsiniz. Standart üssel rassal değişkenin birikimli dağılım fonksiyonunu da biliyoruz. bir eksi e üzeri eksi x. Ee, dolayısıyla Birikimli dağılım fonksiyonunu kullanarak iki ve bir noktalarında değeri hesaplayarak aradaki farkı alarak da bulabilirsiniz diyoruz. Ee, sürekli rassal değişkenlere ait koşullu dağılımlara dair e, anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videomuzda koşullu beklenen değer kavramından bahsediyor olacağız.